Hoş geldin.
Hoş bulduk başkomiserim.
Başkomiser değil, koçum. Bundan sonra bana şefim diyeceksin.
Baş üstüne başşefim.
Oğlum baş şefim değil. Ne öyle kondüktör gibi? Sadece şefim.
Baş üstüne şefim.
Hı?
Şefim, bu Antep nedir?
Antep Anti Terör Birimi. Bundan sonra bu birim altında görev yapacağız. Sen de benim baş yardımcım olacaksın. Organize şubedeki görevinden istifa edeceksin.
İstifa mı edeceğim?
Oğlum formalite icabı. Ben de emekli oldum. Hı? Hı. Bu yeni görevini kimse bilmeyecek. Sofya da buna dahil. Beynini kırarım.
Anlaşıldı şefim.
Hı.
Merhaba Engin.
Merhaba.
Ha? Benim yardımcılarım da geliyorlar işte. Hoş geldin Ertan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Alex.
Hoş bulduk.
Sizi yardımcılarım Alex ve Ertan'la tanıştırayım. İkisi de uzun yıllardır benimle birlikte çalışıyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Alex ve Ertan. Senin yardımcıların. Bizimle birlikte çalışacaklar.
Evet.
Allah Allah.
O benim lafım ulan.
Affedersiniz şefim.
Allah Allah.
Hı. Doğrusu bu.